E, bu şahane ortamı neye borçluyuz Eşref Bey? Barıştık ya. Artık her şey yoluna girdi. Hıh. Daha geçen gün beylik laflar ediyordun. Ne değişti peki? Sensiz kalamayacağımı anladım. Senden uzak durmanın hiçbir anlamı yokmuş. Bir şey soracağım. Eşref sana hiç hediye etti mi? Kolye, küpe, üstünde taşıyabileceğin bir şey. Hayır. Etmedi. Neden sordun? Çünkü bana bir kolye hediye etmişti. Sonra anladım ki, içinde dinleme cihazı varmış. Yani demek istediğim, Eşref bir şey veriyorsa, mutlaka bir nedeni vardır. Eşref sahneye girer, elinde küçük bir kutuyla. Beğendin mi? Senin için seçtim. Kadın şaşkın ve temkinli. Senden bir şey rica edeceğim. Söyle. Bu kolyeyi hiçbir zaman çıkarmayacaksın. Tamam mı? Ne olursa olsun. Söz. Çıkarmam. Kamera ikisinin yüzünde birer anlık gerilimle donar. Söz verilmiştir ama altında neyin yattığı hala bir sırdır.